Merhaba arkadaşlar. Bugün yine değişik bir çorbayla karşınızdayım. Alaz bebeğimize bugün yine değişik bir çorba yapacağım. Malzemelerimizi sayalım. Çok az, yarım yemek kaşığı kadar pirincim var. Kapya biberim. Dolaba koymuştum. Yarım yeşil biberim var. Yarımın yarısı havucum var. Oradan kameradan büyük gözükebilir. Küçük. Yarım soğanım var, yine küçük boy. Şöyle iki tane şeyim, ıspanağım var. İki tane yine fasulyem var yeşil. Bu sefer de bal kabağı da koyacağım içine. Şimdi yapılışına geçelim. Yapılışına geçelim. Bu göz kararı koymak istemiyorum. iki yemek kaşığı zeytinyağı dolu dolu. Benim kaşığım çok büyük değil, yemek kaşığı. Orta boy. Şimdi ne yapalım? Şu şekil. Soğanımı şöyle çabuk pişsin diye ufak ufak bölüyorum. Güzel bir vitaminli, bol vitaminli bir çorba daha yapacağız bugün. Taze fasulyelerimiz. Bal kabağımız. Çok az, bu minnak bir şey. Kamerada yine büyük görünebilir ama değil. Sert yerine atmayayım. Belki pişmeyebilir. Şu şekil. Yarım yemek kaşığı kadar pirincim var yine. Yine ıspanaklarım var. Ispanakları şöyle bölsem yeterli. Bıçak sürmesem daha iyi olur. Şimdi ne yapıyoruz? Üzerine üzerine kadar su koyacağım. Hemen şurayı da şey yap. Burada içme suyum kaynanmış, soğumuş. Hazır suyum var.
Yeterlidir diye düşünüyorum. Bayağı üstüne çıktı alttakilerini. Şimdi bunu yumuşayana kadar kaynatacağım arkadaşlar. Kaynamaya başladı. Şu güzelliğe bak, şu güzelliğe benim bile yesim geliyor. Yumuşayana kadar kaynasın. Bayağı yumuşadı arkadaşlar. Şimdi bunları ne yapıyoruz? Ateşimizi kısalım. O kadar güzel kokusu var ki mis gibi. Yeşillik kokuyor. Yani hepsini de çeker. Püre kıvamında oldu.
Şahane oldu. Ben bunu çok az daha kaynatacağım. Şunun içine azıcık su koyayım şurada. Mis gibi çorba oldu. Tam kış çorbası, vitaminli. Kıvama bak. Bir iki dakika daha kaynayınca tamamdır bu çorbamız. Güzel, üç dört dakikadan beri yine kaynıyor. Olmuştur artık çorbamız. İşte kıvam. Tam kaşık maması. Kaşık çorbası. Şimdi ne yapıyorum? Tabii ki bu çorbam fazla. Bir günde tüketemeyeceği için. Birazını hemen yine kavanoza alıyorum. Sıcağıyla. Bugünlük yiyeceğini bırakıyorum. Herhalde tamamdır. Biraz şunu. Bir şey yapabilirsin ya şurayı. Ve yaptık. Sıcak.
Yarınlık. Şimdiki yiyeceğimizi de koyalım. Soğusun. Şu kadarı yeterli şimdilik. İkiye böldüm. Bir günde iki öğün veriyorum ben arkadaşlar. Daha yeni geçiş yaptığımız için ek gıdaya. Bu şimdi soğuyacak. Bebeğimize vereceğiz biraz sonra. Oh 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 oh. Afiyet olsun. Biz çorbamızı yemeye başladık. Hı? Mis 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 yapmış. Anne değil mi aşkım? Aşkım. Aşkım. Ee? Severek yiyoruz biz bu çorbayı. Çok sevdik. Annesi değişik değişik yapmış. Değil mi oğlum? Başka tariflerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Biz mamamızı yemeye devam edelim. Görüşürüz. Ablalar, teyzeler siz de yapın çocuklarınıza da. Bebeklerinize siz de yapın da çok güzel oluyordu. Hı, de. Ben bitirdim bile de. Arkadaşlar videolarımı paylaşırsanız çok sevinirim. Beni desteklerseniz. Bu şekilde biz bitiriyoruz. Şöyle çeksene. Bitmek üzere mamamız. Çorbamız. O, o, o. Al aşkım, al aşkım. Bitirdik gibi bir şey. Hmm. Hmm, hmm. Görüşürüz arkadaşlar. Tekrardan.